iki yerde farklı etkinlik olduğu için beklediğimiz sayıda değil katılımcılar ama gelen tüm dostlara teşekkür ediyorum. Şimdi değerli dostlar, Altı Nokta Körler Derneği bildiğiniz gibi hak eksenli bir mücadele örgütü. Yani görme engelli yakınları, engelli yakınları, engellilere yardım etme, engellileri koruma geliştirme derneklerinden herhangi birisi değil. Merkezi Ankara'da olan 1950 yılında kurulmuş olan hak eksenli mücadele örgütü ve Türkiye'de o ilk kitlesel eğilimleri, <clears throat> mücadeleleri yapan engelli örgütüdür Altı Nokta Körler Derneği. Sadece körler alanında mı etkinliği var? Hayır, toplumsal duyarlılık gerektiren diğer alanlarda da sesini çıkarabilen alanda olan tek örgüt.